Çorba ustalarını ben şöyle bir yanıma alayım. Buyurun. Hocam sana bin bir çeşit çorba. Şu anda stüdyomuzda yirmi dört çeşit çorba var. Hoş geldiniz. Şunu, şunu ortaya nasıl alacağız ya?
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Bunu mümkün değil. Buradan yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Alabilir miyiz? Tekerlek. Gel şöyle çekelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dört çorba çekiyoruz. Dikkat edelim.
Ay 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 şunların güzelliğine bakın.
Dikkat edelim. Yıkmadan, dökmeden. Evet. Halımızı da düzeltip. Hocam önce sen bize biraz çorbadan bahset. Çorba bir öğün müdür yoksa yemeğe başlamadan önce hepimizin yıllardır yediği bir başlangıç mıdır?
Evet. Şimdi hani ne yiyoruz, neden yiyoruz, nasıl yiyoruz, içeriğinde ne var artık bunları düşünerek yememiz gerekiyor. Vücudumuz bu dünyada bize bir kere veriliyor, ikinci kere verilmeyecek. O nedenle vücudumuza koyduğumuz yiyeceklerin kalitesi, enerji değeri, besleyicilik değeri gerçekten çok önemli. Çorbalar Türk mutfağının vazgeçilmezleri ama tabii biz çorbaları biraz yanlış kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz?
Ekmek oluyoruz.
<laughs> Daha yemeğe başlamadan, yani bunu bir yardımcı yemek, hatta boş kalori gibi görüyoruz. Çorba yarısı su, bundan da bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Hatta yerken içerisinde böyle bir iki dilim ekmekçik doğrayıveriyoruz. Aslında bir ana öğün olması gereken e, öğünü biz bir ön giriş olarak yapıyoruz.
Heh, şimdi onu soracağım.
Üstüne de işte kebabımızı yiyoruz, makarnamızı yiyoruz, tatlımızı yiyoruz. Sonra da ya biz çok sağlıklı besleniyoruz, niye kilo alıyoruz acaba diye soruyoruz.
Acaba
Acaba. Şimdi aslında bir kase çorba içtiğinizde içeriğine göre birçok şey değişir ama genel olarak iki birim karbonhidrat, iki tahıl, yani iki dilim ekmek yemek yiyorsunuz demektir. Mesela örnek veriyorum. Bir, e, bu bir paça çorbası gördüğüm kadarıyla ya da bir etli düğün çorbası.
etli düğün çorbası.
Bakın içinde et var, içinde un var, değil mi?
Evet.
E, kemik iliği suyu falan vardır, yoğurt var, havuç var.
Havuç var, sebze, sebzeler var.
Şu aslında bir ana öğün yemeğidir. Bunu yerken bir porsiyon et, bir bardak yoğurt, bir dilim ya da iki dilim kadar ekmek yemiş oluyorsun.
Her şeyi almış oluyorsun.
Tabii ama bu tabii ki hani insanın böyle çok gözünü doyuracak bir şey değil. Ya bir kase çorba içtik, bununla doymayacaksınız. Önden mesela biraz karnabahar brokoli haşlayacaksınız.
Salata mı?
Közlenmiş kırmızı biber yapacaksınız. Bir yoğurtlu semizotu yapacaksınız. Bunu sebzeyle çoğaltmanız lazım. Şimdi bizim ülkemizde bu çorba içme gerçekten çok önemli. Çünkü insanlar fark etmeden kilo alıyor. Yapılan bir davranışı bile değiştirmek size yüz gram kilo vermenize neden olur. Hatta geçenlerde ben bunu kitaplarımda yazmıştım. Bir hanımefendiyle karşılaştık pazarda. Geldi ki doktor hanım dedi, siz dedi kitabınızda dedi bir kase çorba iki dilim ekmek. Eğer çorbanın içine iki dilim ekmek daha doğruyorsanız ekmeği ekmeğin içine koyup yiyorsunuz demektir bu.
Dört dilim oldu.
Çorbanız için ekmek doğramayın diye yazmışsınız dedi. Ve gerçekten dedi ben bir yılda sırf bu nedenle beş kilo kilo verdim dedi. Bakın size bir püf noktası, çorba içerken içine ekmek doğramayın.
Bu ufacık bir e, belki tüyo.
Evet ama çok şeyi değiştirecek.
Hani bu kısa zamanda olacak bir şey değil ama dediğin gibi bak bir yıl içerisinde beş kilo.
Çok şeyi değiştirecek. İnanın bana çok değiştirecek. Yani sadece çorbayı ekmeksiz içmeye alışmamız gerekiyor artık. Ne dersiniz?
Tabii doğru.
Yusuf abi siz çorbaları böyle verirken öğün olarak mı veriyorsunuz?
Zaten bizim
Çorbadan sonra yemek yiyin.
ya bizde zaten e, sistem çok çeşit çorba olduğu için e, kaselerimiz de büyük olduğu için bir öğün gibi yiyip doyabiliyorlar bizde. Çünkü zaten baktığınız zaman çorbalarımız çoğu hep taneli çorba, yemek gibi aslında. E, doyabiliyorlar yani bir çorbayı bir öğün gibi doydurabiliyoruz insanları. O yüzden başka yemek yemesine gerek kalmıyor.
Şurada, şurada hocamla şimdi bunu konuşalım. Önce şu çorbanın yapılışını bir tarifini verelim. Bu şey değil mi, paça?
Bu ayak çorbası.
Kuzu
E, kuzu ayak paça.
Kuzu ayak paça.
ayak paça.
Ya bu var ya hocam, böyle bir şey yok.
Bu gerçekten bir şifa.
Ama ben gerçekten bunu yedikten sonra hiçbir şey yiyemiyorum.
Gerçekten bir şifa.
Çünkü bu başlı başına hem doyuruyor.
Hem kolajen hem bağışıklık sistemi için içerisine sirke falan da koyuluyor bunların.
Sarımsak, evet, sirke.
Evet, sarımsak, probiyotik, kolajen, yaşlanmak istemeyenler, eklem diz problemi olanlar haftada bir e, bu şekilde bir ayak çorbası içebilirler.
Yine burada.
Haftada bir.
Ayda bir kere işkembe içebilirler.
Terbiyeli kelle paça.
Evet.
Bu da onun terbiyelisi.
Bağırsaklara, mideye çok iyi.
Mideye.
Terbiyeli kelle paça.
Evet.
Evet.
Terbiye demek sadece yumurta kırıyorsun değil mi? Un, un.
Yumurta, un, yoğurt, limon.
En çok bu mu tercih ediliyor, terbiyeli olan mı?
Ya en çok ikisi de tercih ediliyor ama genellikle kuzu ayak daha tercih ediliyor.
Hocam sen hangisini tercih edersin?
Ben terbiyeliyi tercih ederim.
Terbiyeliyim. Ama şey olarak herhalde bu daha mı?
Tabii o daha aslında e, daha...
Çünkü bunda biraz daha fazla yumurtası, unu.
Yok hayır ondan değil de tabii ben görünüş olarak beni etkiler birazcık yerken.
Ha.
O nedenle ben onu pek öyle yiyemem yani görmek <laughs> istemem dermişim.
Aslında bizim karışık çorbamız var şey olarak atom çorbası.
Öbürünü daha çok.
Evet.
Nerede o?
Aslında kelle paça diyorlar ya, aslında kelle ve paçanın birleşimi bir çorba var aslında.
Evet o muhteşem.
Asıl gerçeği o zaten.
Ben onu içerim genellikle.
Paçadan da kellenin içinde olması gerekiyor. O yüzden ne oluyor? Adı zaten kelle ve paça.
Güzel.
İkisi bir arada. Ben benim de en çok tercih ettiğim odur.
Tabii mesela bunu doğratıyor bazı müşterilerimiz bizim diyor, bunu ufak ufak doğrayın diyor. İşte kelle paçanın içine atın diyor. O zaman oluyor bir atom.
Evet evet ben de çok severim.
Şuradan ben şöyle isimlerine bakayım da so- soracağım mesela. Bak hocam şeyi sever. Bal kabağı çorbasını seversin sen mesela.
Ah, tam benlik işte o.
Tam seversin bunu.
<laughs> Ve tam tam bir lif kaynağı aslına baktığınızda tam bir likopen kaynağı. Hani yiyecekler ilacınız olsun diyoruz ya. Gerçekten şu çorbayı içmek demek bir ilaç, bir ilaç. Bal kabağı, beta-karoten ve lif açısından çok zengin ve antioksidanlar açısından çok zengin hücre onarıcı etkisi var. Ne yazık ki biz bal kabağı deyince hemen böyle tatlı yapıyoruz ya. İşte bu alışkanlıktan vazgeçmek lazım. Bal kabağını Tatlı e, tahtından indireceğiz, çorba tahtına karıştıracağız bu şekilde. E, ben de çocuklarıma yapıyorum, içine zencefil koyuyorum, e, ilikli kemik suyu koyuyorum, bazen mercimek koyuyorum mesela. Tam bir öğün ve inanılmaz bir beslenme gerçekten.
Biz nasıl yapıyoruz balkabağı çorbasını?
Ee, ondan önce bir şey anlatayım. Bizim e, işlerimizin e, yanında hastane var. Orada bir hocamız var. Sürekli bizi arıyor haftada. Her zaman çıkmıyor balkabağı çorbası. <laughs> Diyor ki hastalarımız var, ameliyat falan yapıyor ya. Diyor ki balkabağı çıktı mı? Arıyor telefonla. Çıktıysa hemen diyor gönderin bize. Çünkü her yerde de bulunmuyor, yapılmıyor ya.
Evet.
O yüzden çok faydalı bir çorba. Ama e, tabii tercih çok edilmiyor.
Özellikle evet.
Bizde hep genelde klasik çorbalar gittiği için.
Evet.
Ama çok e, güzel bir çorba aslında.
Özellikle mesela ameliyat sonrasında biz hastanın bağırsak çalışmasını isteriz. Özellikle cerrahi e, uzmanı olan arkadaşlar. Ve orada da lifli yiyecekler, komposto, bu şekildeki sebze çorbalarını öneririz. E, ama tabii sebze çorbası deyince çok sevimsiz çorbalar gelir. Böyle üç beş tane kabak parçası, iki üç tane böyle havuç parçası, beyaz bir suyun içerisinde falan böyle.
Bizim bizim
Ama onu lezzetlendirdiğimiz zaman gerçekten güzel çorba oluyor.
Evet ama bu gerçekten hem keyif hem lezzet.
bizim köyün bizim köyün bir çorbası var. Artık bizim köyün mü? Annem yapıyor, annem yapar onu. Germiyedim diyorlar böyle. Bir ismi var onun. İçerisinde fasulyesinden nohutuna, nohutundan ee, şey ne var içinde başka pirincine bilmem nesine öyle bir kış çorbası ki inanılmaz güzel ya.
İşte. Ya
Vallahi.
Bizim böyle bir şifa çorbamız var böyle.
çorbayı işte bir ana öğün olarak. Ha.
Bunda birçok sebze var ve en çok
Aa hocam.
Evet.
sattığımız
Bak buna benziyor.
Evet.
çorbalardan biri ve içinde,
Şifa çorbası.
Evet.
evet, içinde kabak, e, zencefil, e, kereviz,
Ne var içinde?
Yeşil fasulye, her şey var.
kereviz sapı, fasulye, her şey var. Havuç, biber ve köy tavuğu var. E, ve tavuğun suyuyla yapıyoruz. Çok
Hem tavuk hem et mi? Yani hem beyaz et var.
yok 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 sadece tavuk suyu.
Bu tavuk eti mi bu?
Tavuk eti. Ama köy tavuğu olduğu için biraz kahverengi et gibi gözüküyor.
Ha şey gibi. Ha et gibi.
Evet çok vallahi tam bir
Hocam nasıl çorba?
Butundan yaptığımız için o yüzden rengi böyle.
yemek.
Çok lezzetli ve e, içinde küçük tane karabiberler falan atıyoruz. Çok iyi geliyor kışın.
Evet yani
Şurada bir çorba var. Detoks çorbası.
Evet.
bro- brokoli koymuşsunuzdur kesin.
Bunun içinde ne var?
Yeşillikler var onun içinde.
<laughs>
Yeşil. Ne var usta?
İçinde maydanoz, taze e, taze nane, taze soğan, e, kabak, beyaz lahana.
Bakayım bir koklayayım nasıl kokuyor.
Hocam seversin onu sen.
Evet vallahi çok, gayet de güzel.
Sen seversin onu.
Tam benlik vallahi. Yani çok da güzel. Ee, aslında birçok farklı sebzeyi bir araya getirerek bir blenderdan geçirip içerisine birazcık e, yeşil mercimek ya da kırmızı mercimek eklemek, biraz ilikli kemik suyu koymak e, çok e, lezzeti de arttırıyor, yenilebilirlik oranını da arttırıyor.
Evet. Bizim yöresel çorbaların zaten hemen hemen hepsinde, sebze çorbaları hariç hepsinde E, kemik suyumuz var bizim.
E, Hı hı.
E, kemik kaynıyor sürekli, yirmi dört saat kaynıyor. Ondan yapıyoruz çorbaları.
İşte bu.
Hem çok besleyici oluyor. Sebze çorbaları tabii biraz da e, kendi suyunu e, insanlar alsın, hep et tadı almasın diye çorbalarda. Sebze çorbalarında kullanmıyoruz sadece kemik suyu. Diğer çorbaların hepsinde kemik suyumuz var. Mesela bu da bizim e, Antep'in düğün yemeği,
Evet.
Aa, analı kızlı mı?
yuvalama.
Yok, yuvalama. Ya mesela şu bir yemek görüyor musunuz?
Yuvalama mı? Hocam baksana yemek gibi
Yemek gibi yani. Bu
Evet, evet.
zaten.
şimdi bir öğün demek
Aynen.
Bir öğün.
aslında.
Ben bir gala hanımları şöyle bir buraya alabilir miyim?
Şimdi burada evet.
Herkes herkes kendine bir çorba seçsin. Bakayım ne seçecekler? Hangi çorbaları seçecekler hocam?
Evet. Şimdi bu, bu, bu.
Malatya'yı boş geçelim mi?
<chuckles>
Ben hocam herkes kendine bir çorba seçsin mi? En en sevdiğimiz.
Ben seçeyim. Şimdi bana hemen brokoli çorbasını layık görmeyin lütfen.
Analı kızlı. Ha, hanımlar şöyle hep, hepinizi yanıma alayım.
<chuckles>
Gel gel abla gel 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 gel. Bak burada yirmi dört çeşit çorba var. Herkes şimdi kendi çorbasını alsın. Bir kenara çekilsin bakayım. Ben şimdi çorbamı alıyorum. Benim çorbam. Alın alın siz de seçin.